Değişim düşüncende saklı. Yıllardır söylediğim bir şey var. Duygular düşünceye, düşünceler harekete, hareket davranışa, davranış karaktere, karakter de kaderine dönüşür. Bunu on beş yıldır bütün eğitimlerde anlatıyorum. O yüzden kafandan çıkan düşünce, duygu, duygu özellikle senin bütün akışını yönlendirmeye başlıyor sana. Ve ona göre olaylarla eşleşmeye başlıyorsun. Ona göre hareketle, insanlarla eşleşmeye başlıyorsun. Elbette ki kader döngüsü bunun içerisinde, sınav döngüsü var. Lakin dümenin de bir kısmı sende be arkadaşlar. Yani bir kısmı <laughs> kaderinde, bir kısmı sende. Dümenin sendeki kısmını yeniden programlamak istiyorsan yılda iki kere kamp düzenliyoruz. Binlerce kişi katıldı bu kamplara. sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz yetmiş iki çift sıfır doksan WhatsApp'tan bize yaz, bilgi al, ekibimize katıl.
Kendin ve sevdiklerin için en iyiye doğru adım atmaya hazır mısın? Sen de megaverse nokta coach web sitesinden kendine en uygun uzmanı seç.